MHP lideri Devlet Bahçeli, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin grup toplantısında konuşma yaptı. Adana'da Furkan Vakfı'nın olaylı gösterisinde eleştirilen polis müdahalesi için konuşan Bahçeli, "Türk polisi gerekeni yapmıştır. Tertemiz alınlarından öpüyorum" dedi. Türk Tabipler Birliği'nin kapatılmasını isteyen Bahçeli, 70'li yıllarda yaşadığı bir anısını anlattı. 1970'li yıllarda hain bir kurşunun bedenine isabet ettiği bir dava arkadaşımız Hacettepe'ye kaldırılmıştı. Hayati tehlikesi vardı. Arkadaşımızın ülkücü olduğunu öğrenen birkaç doktor müsveddesi bırakın gebersin demiştir. İşte o doktor müsveddelerinin çatı kuruluşu Türk Tabipler Birliği'dir dedi. Bahçeli'nin açıklamaları şöyle.
Bir CHP'nin terörist Demirtaş'a barış insanı demesi, önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olacağını söylemesi, bulanık ve buhran içinde kalmış bir zihnin hezeyanıdır. Bir teröriste barış insanı demek evvela barışa ihanettir. Teröristin yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi değil, demir parmaklıkların arkasıdır. Türk Tabipler Birliği isimli bölücü yapılanma, bir defa namuslu ve vatanperver Türk hekimlerini temsil edemez. Onların mesleki çatısı kuruluşu olamaz. Doktorlarımız bizim can beraberimizdir. Doktorlarımız şifa ümidinin ana mihveridir. Sevgi ve saygıyla layık Türk hekimlerine tek bir lafımız yoktur. Olması da düşünülemeyecektir. Fakat nerede bir melanet varsa, Türk Tabipler Birliği Başkanı ve işbirlikçi yönetimi oradadır. Bunlar bir avuç millet ve devlet muhalifidir. PKK'nın yanında olan bunlardır. HDP'nin yolundan giden bunlardır. Bölücülüğün propagandasını yapan bunlardır. Zillete düşen bunlardır. Bunlara doktor demek, Tabipler Birliği'nin başında Türk isminin bulunmasına sessiz kalmak, Türklüğe ve doktorluğa en korkunç bühtandır. Geçtiğimiz hafta sonu Adana'nın Seyhan ilçesinde yaşanan arkası önü projelendirilmiş hadiselerin iç yüzünü şuurla tarif, dikkatle tespit ve tefrik etmek lazımdır. Vakıfların nasıl kurulduğu, uymaları gereken kuralların neler olduğu kanunlarla çerçevelenmiştir. Türkiye husumeti aleni olan ve 701 sayılı kanun hükmünde kararnameyle kapatılan Furkan Vakfı isimli örgütün provokasyonları sonucunda hiç arzu edilmeyen sahneler yaşanmıştır.
Toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa aykırı hareket eden, yeri geldiğinde PKK'yı, yeri geldiğinde FETÖ'yü öven, yeri geldiğinde de darbe girişimlerine hayırlı olsun diyen sözde bir vakfın mensupları artık bardağı taşırmıştır. Furkan demek, doğru ile yanlışı, hak ile batılı, iyi ile kötüyü ayırt etmek demektir. Ancak bunlarda doğru ile yanlış, hak ile batıl birbirine girmiştir. Bunlarda ihlas ve iman alameti mumla aransa bile bulunamayacaktır. Bu din tacirlerinin, bu ajan provokatörlerin kanunsuz eylemlerine şerefli Türk polisi zamanında müdahale etmiş, bize göre devletin hükümranlık vasfı isabetle gösterilmiştir.